Selam dostlar, ben Furkan. Bugün size nasıl Bluetooth'unuzla kripto para kazanabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Uygulamanın adı Nodle. Nodle uygulaması sayesinde başka Bluetooth cihazlarını bularak ve tarayarak kripto para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben daha az önce açmama rağmen 0.03 Nodl kazanmışım ve adamların kendi kripto parası var. Ve kripto paralar şu anda Gate.io üzerinde listeli. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Toplam 0.91 kazanmışım. Dün açmama rağmen ve akşam ben genelde kapatıyorum Bluetooth'u, ona rağmen kazançlar biraz yüksek gelmiş. Normalde eskiden daha düşüktü. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda Available Nodle diye 0.88 adet var. Send dediğimde buraya kendi şey kodunuzu girmeniz gerekiyor. Adresinizi girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra işlemler halloluyor zaten. Onun dışında şuradaki isterseniz hotspot varsa sizde onu da bu iş için kullanabilirsiniz. Yani ben de olmadığından dolayı kullanmıyor. İşte bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.